Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gelip beni onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu videoda Top Eleven videosu hazırlamadım arkadaşlar. Sizlere yani takipçilerimize özel bir sürpriz yapma kararı aldım. Kanalımda bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar 200 aboneyi geçtik. Bunun için küçük bir çekiliş yapma kararı aldım. Ve şanslı bir arkadaşımıza forma ve logo hediye edeceğim. Bu logo ve formayı kazanmak için yapmanız gerekenleri de birazdan anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bugüne kadar paylaştığım kanalımda aktif olan videoları bir kez daha hatırlattırayım sizlere. Ve kanalıma yeni abone olan arkadaşlarımız da bilgisi olmasını isterim. Ve kanalımda videolarımın arasında bulmalarına yardımcı olalım arkadaşlar. Öncelikle oyuncu geliştirme oyun için yani Top Eleven için en değerli olandır. Ve antrenman videolarımız kanalda aktif. Kanalımızda antrenman videoları hangileri var bunları sizlere anlattıralım. Kaleci antrenmanı, DLDC yani sağ sol defans antrenmanı, DC orta defans antrenmanı, DMC ön libero antrenmanı, ML, MR sağ ve sol orta saha antrenmanı ve son olarak arkadaşlar MC orta saha göbek antrenmanımız aktif durumda kanalımızda. Ve kanalımızda olmayan antrenmanları da söyleyelim arkadaşlar. AMR, AML, AML, AMC, ST yani hücum bölümü için antrenmanlarımız daha kanalımızda yoktur arkadaşlar. Ve en yakın zamanda inşallah bunları da sizler için paylaşacağım. Kanalımı takipte kalınız arkadaşlar. <clears throat> Ve İspiker Lig maçları var. Kupa ve lig maçlarında yaptığım taktik ve emirleri sizlere gösterdim yani arkadaşlar. Nasıl maç kazanıldığını, nasıl maç kaybedildiğini ve Top Eleven için en önemli 3 altın kural videomuz var arkadaşlar. Ve token yeşil videolarımız da kanalımızda aktif durumda. Yani toplam 17 Top Eleven videomuz var kanalımızda arkadaşlar toplam. Ve şimdi geçelim arkadaşlar çekilişimize katılmak için neler yapmanız gerek bunları söyleyelim. Öncelikle kanalıma abone olmanız gerek arkadaşlar öncelikle ve izlediğiniz videonun altına beğeni ve yorum yapıp çekilişimize katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi de kazanan arkadaşın hangi logo ve forma kazanacağını görelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle kulübümüze gidelim.
Kulübümüzde bizde olan formalar arkadaşlar bunlar. Bunlardan birini kazanma şansınız var. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemek istiyorum. Bazı forma ve logoları ben de kullanıyorum. Bu yüzden bunları hediye etmeyeceğim sizlere. Yani açık açık söyleyeyim. Ve gördüğünüz gibi logolarda bende aktif olanlar bunlar arkadaşlar. Logolarını da aynı şekilde bazılarını kullandığım için sizlere vermeyeceğim. Ve şimdi de arkadaşlar geçelim. Başka türlü nasıl hediye verebiliriz? Bunu da söyleyelim. Mağazadan arkadaşlar, bu bende olanları mesela beğenmediniz diyelim. Geçelim sizlere arkadaşlar, mağazadan kulüp ürünü yani token ile kazanılan forma ve logolarımız var. Bunlardan da seçebilirsiniz. Sizlere feda olsun tokenler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar premium formalarımız var. Tel deplasman forması var. Top 11 2020 forması var. Gördüğünüz gibi sizlere hepsini tek tek saymayalım. Çok uzar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar token ile alınan formalar. Bunlardan da birini isterseniz bunlardan vereceğiz. Tokenden alıp ve aynı şekilde logolarımız için de geçerli arkadaşlar. Bir sürü logomuz var oyun için. Sizlere buradan 30 tokeni alıp yani sizlere hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde hediyelerimizi de gösterdiğimize göre arkadaşlar geçelim ilk öncelikle şeyimize, ev sahibi yapalım. Ve çekilişimizi nasıl ve ne tür yapacağımız merak eden arkadaşlar vardır nasılsa. Bunu da anlatalım. Çekilişimizi Google çekiliş kuralları programları var arkadaşlar. Herhangi birisinden çekilişimizi yapacağız. Ve çekilişimizi arkadaşlar 3 gün, yani 3 gün içinde yorumlarınız sayılacaktır. Bu arada yorumumuza herhangi bir şey yazıp katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve <laughs> 3 gün sonunda paylaşacağım videoda kazanan arkadaşımızı hep birlikte görmüş olacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için ve beni ziyaret ettiğiniz için tekrardan teşekkür ederim sizlere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.